Arkadaşlar Güney Kore'deki ikinci vlogdan hepinize merhabalar. Şu anda Zara'dayız ve bir şeyler denememiz gerekiyor. Soyunma kabininde vlogu başlattık. Kıyafet ihtiyacımız vardı.
Çek çek çek.
Çek şu endamı çek, şu babayı bir çek. Çek başkan. Neyse şimdi bizim gerçekten bir kıyafet alışverişi ihtiyacımız vardı. Onu gidereceğiz. Size kombinleri göstereyim.
Evet arkadaşlar.
Sen sağ bek.
Bu da benim Kerimcan Durmaz kombinim. Yani arkadaşlar yani farklı şeyler, stiller denemeye çalışıyorum. Ama gördüğünüz gibi olmadı. Beceremedik bugün de. Kardeşim bunu hemen çıkarıyorum. Başka kombinlerde görüşürüz. Arkadaşlar gelin size birazcık backpacker problemlerinden bahsedeyim. Biz sürekli olarak aynı kıyafetleri giymek zorunda olduğumuz için kıyafetlerimiz çok hızlı eskiyor. Ve sürekli aynı kıyafetleri giymekten de sıkıldığım için değiştirmeye çalışıyorum. Ama bir kıyafette devamlı giyeceğim için farklı kombinler oluşturabileceğim kıyafetler seçmeye çalışıyorum. Ve bunlar çok iddialı kıyafetler olamıyor. Çünkü biz bu kıyafetleri her yerde giymek zorundayız. Çünkü benim totalde 2 yıldır 3-4 tane kıyafetim var. Baş koyalım.
Şimdi bence bu güzel.
Ha, böyle bir kombin yaptık. Yani bu beyaz tişörtte gömlek arıyoruz.
Beyaz.
Bulamadık. Ben beğenmedim. Hasan Eren beğendi. O yüzden totalde %50 %50 ama abi payıyla %51'e 49 almıyorum.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Evet arkadaşlar, beğendiğim kombin bu. Çek baba. Çek baba.
Diğerinden daha güzel oldu.
Ayakkabılar birazcık bok gibi ama diğerinden daha güzel oldu. Net yani. Bunda kameraman takviyesine teşekkürler. Böyle gözüküyorum. Bence gömlek ve altındaki beyaz tişörtle uyumu. Stilist misin be adam? Hasan Eren aynısını deniyor şimdi. Dene. Hop deniyor geliyor. Ananı avradını. Abi yakışıklılık genetik abi. Genetik ya genetik.
Şurada bir bomba var.
Şurada bir boka basmışsınız galiba.
O gidince her şey düzelecek. Boka basmışsınız. Komik komik.
Açıkçası fiyatları da göstereceğim. Bayağı bir pahalı tutacak. Ama hem Kore fiyatlarını görün. Zaten biz bu alışverişleri 6 ayda bir falan yapıyoruz. O yüzden yani göstereceğim. Evet arkadaşlar alışveriş bitti. Beklediğimden yani okey tuttu. 200 dolar tuttu. Biliyorum pahalı <laughs> yani Türkiye'deki fiyatları bilmiyorum ama Zara zaten çok fazla değişmiyor.
200 dolar.
İşte iki tane gömlek, bir tane tişört, bir tane şort olması lazım.
Hayır. İki tişört, iki gömlek, bir şort.
Aa evet. O iyiymiş lan yine fiyat. Yani normal bence. Öyle bir fiyat tuttu. Bunları da artık bir 6 ay daha giyeceğiz. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben de şu an fark ettim. Biz şu anda Seul City Hall'dayız. Yani Seul'ün tam merkezindeyiz. Böyle etrafı göstereyim. Bakın burada Seoul Station var. En main ana merkez. Şurada bir dayı yatıyor. Şurada banka müzesi diye bir şey var. Seoul Square var. Müzelere falan da çok yakın. Şurada polis istasyonu var. Şurada da kocaman bir Starbucks var. Zaten bu ülkenin her yeri Starbucks. Bize ne yapacağımızı bilmiyoruz. Biz gym'e gidecektik ama gym'e mi gidiyoruz Hasan? Evet biz de bilmiyoruz. Aldık malzemeleri. Müzeye gitmek ister misin?
İster miyim?
Bilmiyorum.
Ne müzesi var?
Sanat, zart tut.
Sanat siklet ya, savaş mavaş var mı?
History var. Tarih var.
Tarih olur.
Tamam hadi gidelim. Selamlar, şimdi de Hongdae'deyiz arkadaşlar. Songdae değil, Hongdae'deyiz. Burası Güney Kore'nin Seul'ün en en turistik mekanlarından bir tanesi. Zaten turistleri göreceksiniz hemen. Sağlı sollu mekanlar var. Biz bu arada ayakkabı aldık.
Evet.
Ayakkabımız da yoktu. Ayakkabılar çok eskimişti. Ayakkabı da çözdük. Bugün birazcık alışveriş günü oldu ama.
Ben bu
Ha.
konu hakkında bir şey söylemek istiyorum. Nasıl oldu bilmiyorum ama Türkiye'de şu ayakkabı 100 dolar.
Ha evet, öyle bir durum var.
Burada bu ayakkabı 65 dolardı. Yani bu fiyat farkı bana çok fazla geldi.
Animeler, şeyler. Anime ne alaka oğlum? Buranın kültüründe böyle bir şey yok.
Japon değil mi oğlum?
Neyse, gördüğünüz gibi çok fazla kalabalık. Evet, bu arada kıyafetlerde inanılmaz fiyat farkları oluşabiliyor. Özellikle ayakkabıda sanki Türkiye'de ayrı bir vergi mi var acaba bilmiyorum ama. Ayakkabı vergisi mi var? Ne var abi? Burada şu an Hongdae'nin ara sokan gibi bir yerdeyiz. Şimdi daha ana caddeye çıkacağız. Gerçi ben buraları çekmiştim değil mi ilk vlogda?
Çektik mi ya? Yok lan, şey böyle. Bir gözden geçirdik.
Gel fotoğraf çekelim.
Oğlum dur ya. Bakacağım.
Yok ya, burası güzel değilmiş. Süslenmelik şeyler yok.
Aynen.
Kafana taktığın şey vardı ya.
Oğlum biz top muyuz amına?
Hediyelik eşyalık yok. Bak dakkalbi var. Çok güzel ya. Şu yemek var ya, efsane.
Abi geçen bir tane dakkalbi yedik. Kadın bize çiğ verdi.
Şimdi bir restorana geldik. Harbiden acıktık. Buradaki sipariş muhabbeti böyle oluyor arkadaşlar. Her yerde böyle bu arada ve nakit geçmiyor. Her yerde yine kartla. Şimdi sen ne alıyordun Hasan?
Ben düz ramen.
Burada düz ramen seçiyorum. Cheese ramen var, istiyor musun?
Yak.
Tam düz ramen. Kendime de ben şundan alacağım bir dakika. Meal. Abi sosisli bir şey alacağım ben böyle. Tamam. Kart abi.
Total 13.000.
Yani 10 dolar.
Ben buraya ne kadar diye ben yazarım.
Olmadı mı lan?
Paramız bitti.
Paramız bitmiş olamaz. Arkadaşlar bu masa böyle 10 dolar. İşte benim sosisli, onların artık ismini bilmiyorum, yemeği, bir yemeği. Şöyle bir şey. Kimçisi, turşusu, pilavı, yumurtası, şöyle bir şey veriyorlar. Bu galiba balıklı, ben sevmiyorum o yüzden. Hasan Eren'in rameni, sınırsız su var. Mekanda bu şekilde. O zaman ne diyorlardı ya? Hep aklımda Japonca kaldı, yemin ediyorum. Itadakimasu diyesim geliyor.
İtadakimasu.
Evet Hasan Eren, ye bakalım rameninden.
Amına. Pardon, özür dilerim.
Testo Taylan çekimleri yine. Acı.
Acı değil, güzel.
Acı değil mi?
Değil.
Hangi güzel güzel. Ben acı diye çok korktum. Bir de arkadaşlar, oğlum ne var lan kameranın önünde? Bir de abi diyoruz yani bizim yemekler acı. Adana'nın acısını bir yiyin falan. Siz bir Kore'ye gelin de. <laughs> Şimdi arkadaşlar Kore'de gym'e geldim. Burasının günlüğü 20.000 won. Hasan Eren bugün dinleniyor. Benle gelmedi. Ortamı şöyle göstereyim. Kimse yok. Hadi bir tane arkadaş var orada. Onun dışında basmaya devam ediyorum. Birazcık pahalı günlük girişim maalesef. Diğer gittiğim yerde 11.000 won veriyordum ama orası şu an çok uzak kaldı. Başka bir yere geçtik. Şimdi burada basmaya devam ediyoruz. Öyle hadi birazcık basalım.
Bu arkadaş da Scott Curl yapıyor. Neredeyse boş yapacak amına.
Şimdi arka kol deneyeceğim. Bu harekette form çok önemli bu arada. Tam arka kol mu onu da bilmiyorum ama
Bugün işte dümenden bir göğüs idmanı.
doğru yapıldığında çok verim alınan bir hareket olduğunu biliyorum. Yanlış bir şey yaparsam zaten yorumlarda beni düzeltirsiniz. Şu şekilde birazcık kalçayı çıkarıyoruz. Göğüs önde. Ve yanlara doğru dirsekler oynamadan açıyoruz diye biliyorum. Güzel şarkı.
Arkadaşlar ben şimdi idmanı bitirdim. Duş alıp çıkacağım. Size buranın ortamını da göstereyim. Adamlar böyle bayağı odacık odacık yerler yapmışlar. Hem duş için hem de burada işte özel bir alan yani. Ortak duş değil. Normalde burada ortak duş muhabbeti çok fazla var ve çıplak geliyor <laughs> erkekler. Burada böyle malum yerlere örtme kültürü yok. O zaman duşumuzu alalım, kaçalım. Güzel idmandı. Tekrar selam arkadaşlar. Şimdi gym'den çıktım. Güzel Kore sokaklarında yürüyorum. Bir de Google'dan review verince adamlara 5 puan verdim. Bana bedava protein şeyi verdiler. İçeceği verdiler. Şimdi hostele doğru gidiyorum. Etraf bu şekilde. Çok yoruldum ya. Bir günlük diye çok bastım. Hostele de arkadaşlar burada iki kişi için yaklaşık 30 dolar falan veriyoruz. Yani kişi başı 15 dolar gibi fiyata geliyor. Seul'de eğer gelmek istiyorsanız diye söylüyorum. Hostelde falan kalacaksanız fiyatlar işte 12 dolar, 15 dolar. Böyle kaliteli bir şey istiyorsanız otel falan 20-25 dolar arası değişiyor. Pahalı mı? Yani görece. Burada 50 milyon insan yaşıyor ve Kore o kadar büyük bir yer değil. O yüzden yer sıkıntısı var birazcık. Ama yine de okey. Güney Kore'de başka bir güne günaydın arkadaşlar. Şu anda böyle çok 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 tatlı bir kafedeyiz bence. Böyle bir orange cake aldık. Ice Americano aldım. Kafenin ortamı bu şekilde. Çok rahat gerçekten. İnternet falan da çok iyi. Buraya aha yapılacakları yazdım. Çok işimiz var. Şimdi hallediyoruz. Bir de bir sersemlik var. Sabah sersemliği uyanıp hemen geldik. Çok yakın hostele burası. Senin mallık. Şimdi Hongdae'de böyle bir mekana geldik. Burası aslında bayağı ünlü bir mekan. Hongdae'yi de göstereyim. Abi şu yemek, yani bu komple bu masa 24.000 won. Yanlış bilmiyorsam 20 dolar.
Ben yazarım. Evet, 20 dolar doğru.
20 dolar falan yapıyor. Afiyet olsun bize. Kore hakkında so far şimdiye kadar ne düşündüğünü soracağım.
Birazcık karşılaştırmayla da cevap vereceğim.
Evet, karşılaştır abi.
Şimdi Türkiye'ye göre benzer yanları var. Türkiye'de gergin bir ülke. Burası biraz gergin sanki böyle. Yani insanlar çok sakin. Ama Tayland'da mesela insanlar çok rahat, çok sakin. Kasıntı lavuklar yoktu. Burası çok kasıntı birazcık. Ülke güzel ama.
Seul biraz böyle.
Gerisini de Recep Tayyip Erdoğan.
Seul'de birazcık kasıntılık var arkadaşlar. Çünkü çok büyük şehir yani. Tokyo'da da bu var, İstanbul'da da var.
Ülke çok güzel aslında çünkü çok ucuz bir de yani şey değil, kalmadan bahsetmiyorum. Mesela buraya bir şey almaya gelecekseniz burası uygun. Tatil için Kore'ye gelinmez sanki.
Evet, ben de bu arada gerçekçi bir şeyde bulunursam Kore çok güzel bir ülke ama tatil için ben Asya'ya gideceksem Tayland'ı tercih ederim. Net yani. Şunu da deneyelim.
Ben bir ketçap sorayım hocam. Acı galiba.
Şunu da deniyorum. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel lan. Şuna bak. Bayağı güzel yapmışlar. Meksika yemeği gibi. Itadakimasu.
いただきます。